Evet, Geyşa dediğimizde genelde aklımıza erkeğe hizmet eden kadınlar geliyor ve hatta bunun Japon kültürünün tırnakçı doğasında olduğunu söyleyenler bile var. Fakat günümüzdeki bu uygulamaları aslında geçmişe doğru çok fazla teşmin etmemek lazım. Çünkü Geyşa kültürünün aslında kökenlerinde de dünyanın çok farklı yerlerinde de olduğu gibi tapınak kadınları yatıyor. Yine yanlış bir şekilde Türkçe'ye tapınak fahişeleri olarak çevrilse de tapınak kadınların
Sümerler'de, Hititlerde,
Antik Yunan'da, Japonya'da, Çin'de, Roma'da ve benzeri birçok yerde de olduğunu biliyoruz aslında. Bu uygulamada genelde dönemin soylu, zengin, seçkin ailelerinin genç kızları belli bir yaşta tapınağa hizmet etmek için verirlerdi. Kimilerinde Vesta rahibeler örneğinde bildiğimiz gibi bir tür bekaret sözü de verilirdi. Fakat bu uygulamanın kökeninin nereye kadar gittiğine bakarsak aslında daha önceleri yaşlı kadın olduğunu düşündüğüm şamanların yavaş yavaş ataerkilleşme döneminde rollerini erkeklere kaptırması, erkekleşen şamanların da genelde yanlarına eskiden beri bu itibarı devam ettiren şamanları genç kızlaştırarak hizmetçi yapmalarından aldığını söyleyebiliriz. Yani aslında Geyşa'yı da doğuracak ya da tapınak kadınlarını da doğuracak uygulamaların kökeninde zamanında şaman olarak toplumun en önemli kişisi olan yaşlı kadınların zamanla ikincileşirken gençleşip erkeklerin arkasında onlara hizmet eder hale düşürülmesinin de etkisi olduğunu görüyoruz.